Gidiyor mu?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta birlikteyiz arkadaşlar. Tapınak bulduk Ramazan'la. Mod değil arkadaşlar. 13.build 5'e yaptığınız vakit zaten çıkıyor arkadaşlar.
Abi oraya girme gerek yok. Direkt buradan atlayalım.
Seed arkadaşlar 111 arkadaşlar, değil mi Ramazan?
Aynen, bak beni gördün mü? Neredesin?
Neredesin abi?
Oradan girme oğlum ya. Üste çık, direkt buradan kestirme var.
Aynen, biliyorum orayı mal. Burada iki tane tapınak var ha.
Sen altta mı? Evet biliyorum, gel. Yardır aşağı.
Ağzına. Şu an bir kazma yapalım.
Evet arkadaşlar. Abi burası neden mor?
Ha?
Burası neden mor?
Bende Ender portal var bu.
Aferin.
Nether.
Aferin. Abi şurası neden mor? Ben sana onu diyorum.
O mor değil mal, mavi.
Neyse işte. Ben kırarım orayı. Kırdım. Aa kırdım. Oha bir yer çıktı. Altta bir yer çıktı lan.
İşte.
Oha. Dur dur.
Dedim ya.
Oraya gel bakayım.
Sen in oğlum. Ben biliyorum orayı.
Gelsene. Atladım Allah. Allah. Chestler var. Hurra. Altın.
Mal! Patlayacak orası.
Aa! Ölmedim ki. O seksi yerden o. Atla aşağı gel. Aşağı atla. Bir tane TNT'm var. Gel bakayım seni patlatayım. Çakmam da var.
Mal.
Bak bakayım elimde. Aha kodum lan, TNT kodum.
Ey TNT bende.
Arkadaşlar gel lan, gel lan buraya. Ha? Gel lan.
Bak zırhıma bak ben. Bak.
Lan zırhını. Bende de ayrım var lan. Gel lan buraya.
He he aynen.
Şerefsiz. Gel lan. Vuramıyorum ama vuracak silahım yok.
Öldüm mal.
Bence
Kanka ben buradan çıkıyorum. Ya kanka gel ya.
sen bana gel.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bunu tanıttık.
Aha bana.
Hoşçakalın.